Evet arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta yeni dünya oluşturduğunuzda bonus sandık nasıl yaparsınız onu göstereyim. İlk olarak dünya oluştura basıyorsunuz, her zamanki gibi. Bastık. Buraya istediğini yazabilirsiniz, sıkıntı yok. Normal falan fark etmez. Gelişmişe basıyoruz. Bonus sandık yazıyor. Bonus sandık. Başlamak için eşyaları olduğun yakın bir yerde doğ. Buna tıklıyoruz. Evet, bu kadar. Oluştura basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada sandık oldu. Bu burada doğdu, burada geldi. Açıyoruz. İçinize yarayan şeyleri alabilirsiniz. Yok, bu dursun. Bunları alalım. Dursun bunlar. Tamam, yeter. İşte devam edebilirsiniz. Bay bay.